Merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Yeniyıl Matematik YouTube kanalının sahibiyim. Kurmuş olduğum pratik yöntemler köşesinin 16. videosunu yayınlıyorum. Hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bir üslü ifade sorusu. Yani normal yollarla yapabilirsiniz. Belki de bunu yapmasını bilmiyorsunuz. Ama benim derdim bu sorunun çözümünde bazı hamleler var ki bunlar kafanızdan yaparsınız ve cevaba işlem yapmadan ulaşırsınız. Bunun uzun yolunu göstermeyeceğim. En pratik yolunu göstereceğim. Şimdi bak, başlıyorum. Böyle sorularda arkadaşlar ilk önce yapman gereken şey üstlerini, yani neden bahsediyorum? Şu 4 bölü 3 ile şu 7 bölü 2'den bahsediyorum. Bu üstlerini ne yaparsın? Karşı tarafın üstlerine gönderirsin. Nasıl? Yani 4 bölü 3'ü 81'in üstüne, 7 bölü 2'yi de 128'in üstüne göndereceksin. Peki nasıl? Cümle burası. Size vereceğim pratik yol bu. Ters çevirerek gönderin. Yani şundan bahsediyorum. 4 bölü 3'ü diğer tarafa 3 bölü 4 gönderin. Bunu yapabilirsiniz. İspatını da yapmayacağım. 7 bölü 2'yi de diğer tarafa 2 bölü 7 gönderirsiniz. İspat önemli değil. Ama üstler diğer tarafın üstüne ters çevirerek gider. Sende bu kalması gerekiyor. Ondan sonra da hemen işleme girme. Mesela şu 81 düşün. 81 hemen 3 üzeri 4. Yani bu konuyu çalışıyorsan, yani ben mesela sistemimi kurarken daha ilk dersimde 3'ün kuvvetlerini, 2'nin kuvvetlerini ezbere bilin dedim. Yani ilk dersin maddeleri bunlardı. Bunu ezbere bil dedim. Ta sayılar konusunda. Ki üslü sayılar çalışıyorsun. Yani bir zahmet bil yani. 81'in 3 üzeri 4 olduğunu zaten biliyorsun. O zaman şu 3 üzeri 4'teki 4'ün şu 4'te 3 bölü 4'ü çarpınca 4'lerin gittiğini hemen gör. 4'ler gitti de 3'ün kübü kaldı de ve buraya direkt 27 yaz kardeşim. Yani kalem alıyorum. Şunun 3 üzeri 4 olduğunu, o 4'ün bundan gittiğini, 3'ün kübü kaldığını, oranın da 27 olduğunu hemen görmen gerekir. Yani görebilirsin. Burada ustalık sayının buraya ters çevirerek gelmesidir. Ondan sonra bu. Bütün bu kafadan yapabilir. Benzer mantıkla 128 dediğin şey 2 üzeri 7'dir. Onu da göstereyim. 2 üzeri 7'dir. Şu üstteki 7 ile 2 bölü 7'yi çarpınca ona çarpılır çünkü 7'ler gider. 2'nin karesi kalır. O da 4 kalır kardeşim.
Evet, buradan da 4'lerin gittiğini hemen görürsün. 27'yi 3'e bölersin, 9 dersin. Ve bütün bunları kafandan yaparsın. Şimdi hız kazanmanın yolu bu. Ama hocam ben bu 81'in hangi kuvvetini bilmiyorum, 128'in hangi kuvveti bilmiyorum diyorsan sen zayıf demeyeyim tembel bir öğrencisin demektir ki sana yapacağım bir şey yok kardeşim. Ben şimdi bak bir şeyler bilen bir öğrenciye hızlı olmayı öğretiyorum. Ki ben sistemimi kurarken daha birinci ders, bak sayıların birinci dersinde 2'nin, 3'ün, 5'in kuvvetlerini ezbere bilmeyi kerrat cetveli gibi, çarpım tablosu gibi daha baştan hallediyorum yani. Çünkü her yerde kullanılıyor. Evet, anlaşıldı olay. Peki ben size burada ne vermiş oldum? Yani bu videoyu izledin, ne almış oldun? Şunu almış olman gerekir. Bir sayının üstü diğer tarafın üstüne ters çevirerek gider. Ve bu acayip derecede bize bir pratiklik sağlar kardeşim. Şurada örneğinde gördüğün gibi. Pekala. Eğer çalışmalarımın tamamına ulaşmak isterseniz videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Bir dakikadan kısa sürecek. İşte burası benim sayfam. Nasıl ulaştın? YouTube'un araç çubuğuna en alttaki cümleyi Hasan Yeniyıl Matematik Dersleri yazdın. Şu resmi gördün. Üzerine tıkladın. Sayfaya geldin. Bu sayfadan da oynatma listelerine girdin. İşte benim bütün çalışmalarım burada. Şunu söyleyip bitireyim. Hala devam ediyorum arkadaşlar. Daha bitmedi benim çalışmalarım. Hazırlamaya devam ediyorum. Burada size bir şey söyleyip geçeceğim. <clears throat> Bütün derslerimi ben buraya atıyorum arkadaşlar. 300 ders hazırlayacağım. Bütün matematiği bitireceğim. Şu an itibariyle 178. dersi. Bugün 178'i yaptım arkadaşlar. 300 ders yapacağım. Hızla devam ediyorum. Bütün vaktimi buraya harcıyorum. Eğer siz şurada anlattığım gibi bu dersleri çalışırsanız evinizde kendi kendinize özel dersten bak iki kat demiyorum 1000 kat daha etkili bir şekilde bu matematiğin tamamını öğrenebilirsiniz. Çünkü PowerPoint denen bir programın gücünden faydalanıyorum. Her şey güzel güzel geliyor gidiyor. Güzel yazılar geliyor. Ha, bu sohbetler ne? Onu da şu videoda şurada uzun uzun yani kısacası anlattım her şeyi. Burayı dinleyerek beni, sistemimi iyice tanıyabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğenmişseniz lütfen kanalıma abone olun. Yorum yazmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Bunları yaparsanız ben çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bitti.